Şu anda ahiret yolcusu olan
Hocam öyle çık yukarı biraz.
Mustafa. Hoca efendi oraya çıksın da millet görsün. Koyarın abi. Av yola çık.
Ne?
Öyle bir çıksın da hoca görsün.
Ha, o buradan alıyordu, alıyordu. Buradan alıyor.
Ses cihazla gelsin daha iyi.
Allah Allah. La ilahe illallah. Abi yüksek sesim duymuyor.
Şey geliyor, cihaz geliyor.
Ses. Hocam sen namazı kıldın. Tamam. Tamam. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli müminler, şu anda ahiret yolcusu olan Asiye teyzemizi hali hayatında ve kemali sıhhatında iyi bilip iyi şahitlik eder misiniz? Ederiz. Kezalik iyi şahitlik eder misiniz? Ederiz. Kezalik iyi şahitlik eder misiniz? Ederiz. Allah bu şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Mümin, musalli, muttaki olduğuna indallah'ta ben şahidim. Siz de şahit misiniz? Evet. Kezalik şahit misiniz? Şahit. Kezalik şahit misiniz? Şahit. Allah bu şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarımı ben kendisine helal ettim. Siz de helal ettiniz mi? Helal olsun. Kezalik helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Allah bu helallığınızı da kabul eylesin. Allah ondan, sizden, bizden, ümmeti Muhammed'den razı olsun. Amin. Cenaze namazı dört tekbirde bir selam, evvelki tekbirde Sübhaneke ve Celle Senâuke ile beraber, ikinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik, üçüncü tekbirde duası var, bilen okur, bilmeyen dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okur, dördüncü tekbirde inşallah selam. Beraber niyet edelim. Ya Rabbi, niyet eyledim, kadın kişi cenaze namazını kılmaya, dört tekbirde bir selam, uydum hazırda bulunan cemaatin imamına.
Hocam, hocam, Kur'an burada. Kur'an'ı burada üç akşam.
Evet, Kur'anları bu camide üç akşam burada okunacak. Sabah? Sabah kaçta?
8'de.
8'de mezar başında. Evet, hep beraber niyet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhume için üç İhlas, bir Fatiha-i Şerife'yi okuyalım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabbel alemin, okumuş olduğumuz sure-i celileleri, kılmış olduğumuz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul-i şaen eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin aziz, mübarek, muazzez, mücella, musaffa ruhu saadetlerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlk Peygamber Hazreti Adem aleyhisselam, son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, bunlar ve bunlar arasında her ne kadar Peygamberan-ı İzam ve Resul-i İkram aleyhimussalatu vesselam efendilerimiz gelip geçmişlerse, onların da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ashab-ı ikram, ensar-ı muhacirin, tabi'in, etbe'ut tabi'in, eimme-i müçtehidin, muhaddithin, müfessirinin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ve alel husus bu merasime uzaktan ve yakından teşrif eden şu cemaatin ve bizlerin de ahirete intikal eden ana, baba ve akraba-ı talukatların da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ve bütün ümmeti Muhammed'in de geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ve özellikle ahiret yolculuğuna çıkmış bulunan merhum Asiye teyzenin de ruhuna özellikle hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle, kabirlerini purnur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Hasbel beşer hataları varsa okunan Kur'an-ı Hakimler hürmetine affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, çıkmış olduğu ahiret yolculuğunu kendisine kolay eyle ya Rabbi. Gelecek olan Münker ve Nekir meleklerine en güzel surette cevap vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Ahiret hayatını bu dünya hayatından daha bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, geride bırakmış olduğu yakınlarına, sevenlerine, çocuklarına sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri bilinir bilinmez, görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden emin eyle ya Rabbi. İnsi, cin, şeytanın şerrinden, fitne, haset gibi kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ehli İslam'ı daima aziz ve mansur eyle ya Rabbi.
Ordularımızı karada, denizde, havada, her yerde, her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı zelil ve makhur eyle ya Rabbi. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetegabbelaha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Arafat'ta, Müzdelife'de ve Mina'da yapılan dualar hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhları için ve özellikle merhume Asiye teyzenin de ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat. Size teşekkür ediyorum. Evet, Kur'anlar sabah 8'de mezar başında, akşam bu camide okunacaktır. Allah kabul eylesin.
Anne alalım abi koyana. Arabayı çalışmıyor.
Osman abi biz geçiyoruz.
Allah razı olsun. Rahmet olsun.
Çatı yaptıydı ya, bir Ali Hoca vardı. Biri olmuş ona, ambulans gelmiş oraya, bir inelim bakalım.
Abi senin de evin o yanında. He, evin önünde. Hadi sağ ol.
Bypass olduydu zaten. Allah rahmet eylesin.
Hadi güle güle. Allah razı olsun.
Tamam. Osman abi arkaya aç. Göğüsteki düğmeye bas Osman abi.